Ha, üzülme kızım artık, tamam. Gördün işte bak. Mete kendinde değil. Yani durumu anlayacak gibi değil ki çocuk. Sonra gerçeği öğrenince her şey düzelecek. Sabırlı olacaksın. Ha, Osman sen de topla kendini. Hadi her şey iyi olacak. Düzelecek.
Çocuklar, ananızı dinleyin. Yılmak, yıkılmak yok.
Askerler.
Osman! Mete! Osman dur. Dur sen gelmeyeceksin. Burada bekleyeceksin beni, tamam mı? Kıpırdamayacaksın, gelmeyeceksin. Zaten başımda yeterince dert var. Duracaksın burada. Anne gelmeyecek, tamam mı? Tut Osman.
Türkiye'deki darbe haberi dünyada bomba etkisi yaptı. Ancak komutanların NATO ve diğer ittifaklara sadık kalınacağı şeklindeki açıklamaları özellikle Amerika'yı rahatlattı.
Because in the context of the Cold War, maintaining a good relationship, a friendly relationship with Turkey as our anchor in that area was more important to us than human rights or the form of government that was there.
Soğuk savaş koşullarında Türkiye ile dostane ilişkilerimizi sürdürmek bizim için insan haklarından ya da orada kimin iktidarda olduğundan daha önemliydi.
Our first priority was friendship.
Birinci öncelik iyi ilişkilerdi.
Our second priority was your type of government.
Hükümetin şekli ikinci sıradaydı.
When that leader of that country, not Turkey, but some country, is not a very nice person, but he's our person.
Herhangi bir ülkenin lideri iyi bir adam olmayabilir, önemli olan bizim adamımız olmasıdır. Bir komünist değil.
He's not a communist.
Ne oldu? Ne istiyorsunuz?
Arif Yücel'in dükkanı burası mı?
Evet, burası.
Siz kimsiniz?
Karısıyım. Kızım.
Hüviyetini göreyim. Arif Yücel nerede?
Burada değil. Şehir dışına gitti.
Nereye gitti?
Adapazarı'na.
Neden?
Bir yakınımız rahatsız, onun yanına gitti.
Burası matbaa değil mi?
Burası kırtasiye. Ama arada basım işleri de yapılıyor.
Dergi basılıyor değil mi?
Evet. Ama edebiyat dergisi onlar.
Bakın bu iş yeri kanunen uygundur. İzni, ruhsatı, her şey tamamdır.
Dükkanı aç.
Niye?
Açmazsanız kapıyı kırarız.
Bir dakika, bu şekilde içeri giremezsiniz. Ne yapacaksınız?
Açıyor musunuz, açmıyor musunuz?
Bakın.
Kızım.
Burada bekleyin. Hadi. Şuraya koy. Matbaayı çıkar. Götürün.
Ne yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz onları?
Nereye götürüyorsunuz dergileri?
İncelenecek.
Ya makineyi nereye götürüyorlar?
Tamam, karışmayın.
Hakkınız yok.
Karışmayın, tamam.
Nasıl karışmayalım?
Hadi işinize bakın, hadi. Hadi, tamam, güzel, hadi. Hadi işinize bakın, hadi işinize bakın.
Edebiyat dergisi onlar. Edebiyat dergisi.
Dükkanda vatan değil mi lan? He? Sizin kışlalarınız, karakollarınız kadar vatan bu dükkan. Burası sizin babanızın çiftliği mi? Babanızın çiftliği mi bu vatan? Bu insanlar sizin sürünüz mü? Koyun muyuz lan biz? He? Koyun muyuz?
Bağır bağır birazcık daha bağır da seni de gelip alıp götürsünler, abinin yanına koysunlar, gör gününü.
Koyun muyuz lan biz?
Aa, nasıl bakıyor Kemal? Yürü hadi yürü. Yürü terbiyesiz.
Alo.
Cemile?
Arif.
Cemile nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Mete'den bir haber var mı?
Mete hapishanede.
Ne? Hapishanede mi?
Bulduk onu. Mete artık hapishanede.
Ya bu çok iyi ama nasıl oldu bu?
Ya, gelince konuşuruz bunları. Şimdi ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Ne? Söyle.
Askerler kırtasiyeyi bastı. Matbaayı, dergileri, kitapları, taslakları, makineyi hepsini alıp götürdüler. Seni sordular. Senin için çok korkuyorum.
Korkunun ecele faydası yok. Beklenmedik bir şey değil ki bu. Hiç korkma. Her şey yoluna girecek. Mete bulundu ya gerisi önemli değil. Dükkanda yerine konur matbaada. Önemli olan insan. Cana bir şey olmasın. Hiç korkma, her şey yoluna girecek. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.